Herkese merhaba. Bugün size biraz hafızamıza neden o kadar da güvenmememiz gerektiğinden bahsedeceğim. Hepimiz anılarımızı sanki bir video kaydıyla kaydediyormuşuz gibi düşünme eğilimindeyiz. Ama işin aslı pek de öyle değil aslında. Nasıl ki bir video kaydı bir odadaki her şeyi kaydederse, biz aslında her zaman bizim için en önemli olan şeyi kaydedip onu hatırlama eğilimindeyiz. Genelde kavgalar nasıl olur? İşte hayır sen bana bunu dedin, hayır ben sana onu demedim, önce sen bana şunu demiştin, o yüzden ben sana bunu demiştim. İşte sen bana şöyle baktığın için ben sana bunu demiştim falan filan. Aslında yaşanan olay aynıdır ama iki farklı insan bunu iki farklı şekilde hatırlarlar. Çünkü ikisi için de olayın önemli olan kısımları farklıdır. Ee, ve bunun üzerinden kavgalar çıkar. Ben bugün biraz anıları nasıl yeniden inşa ediyoruz bundan bahsedeceğim. bin dokuz yüz yetmiş dörtte Elizabeth Loftus ve John Palmer adında iki bilim insanı bir deney düzeneği hazırladılar bu konuyla alakalı. Ee, kırk beş öğrenciyi beş ayrı gruba ayırdılar ve her gruba aynı video kaydını izlettiler ve bu kayıtta bir araba kazası vardı. Daha sonra beş ayrı gruba kazayla alakalı sorular sordular. Bu sorular arasında aslında tek bir sorunun cevabıyla ilgileniyorlardı. O da arabalar birbirlerine çarptıklarında ne kadar hızlı gidiyorlardı. Ama bu soruyu her gruba farklı farklı şekilde sordular. Birine dediler ki arabalar birbirlerine çarptığında ne kadar hızlı gidiyorlardı. Bir gruba dediler ki arabalar birbirlerini parçaladığında ne kadar hızlı gidiyordu. Diğer gruba tokuştuklarında, tosladıklarında ya da birbirlerine değdiğinde ne kadar hızlı gidiyorlardı şeklinde sordular. Sorunun içinde daha yıkıcı bir tabir kullanıldığında, mesela birbirini parçalamak gibi, tahmin edilen hız artarken birbirine değmek gibi daha hafif bir tabir kullanıldığında tahmin edilen hız azalıyordu. Burada şöyle bir soru gelebilir insanın aklına. Yani insanların tabii ki cevabı değişir. Sonuçta sorunun soruluş şekliyle onları yönlendirmişler diye düşünebilirsiniz. Bunu aslında Loftus ve arkadaşları da düşünmüşlerdi ve ikinci bir deney daha yaptılar. Dediler ki biz gerçekten bu insanları sorularımızla yönlendirdik ve o yüzden mi farklı cevaplar verdiler? Yoksa sorunun soruluş şekline göre bu insanların zihnindeki o video kaydına dair anı değişti mi, yeniden şekillendi mi? Bunun için yüz elli öğrenciyle çalıştılar. Bu yüz elli öğrenciyi üç ayrı gruba ayırdılar. Yine bir kaza videosu izlettiler. Birinci gruba dediler ki arabalar parçalandığında ne kadar hızlı gidiyorlardı. İkinci gruba arabalar birbirine çarptığında ne kadar hızlı gidiyorlardı diye sordular. Üçüncü gruba da herhangi bir hızla alakalı soru sormadılar. Buna kontrol grubu dediler. Bir hafta sonra bu üç gruba da video kaydında kırık bir cam görüp görmediklerini sordular. Ve şunu gördüler, aslında video kaydının içinde kırık cama dair bir görüntü olmamasına rağmen arabalar parçalandığında şeklinde soru sorulan grup diğer iki gruba göre daha fazla kırık cam gördüklerini söylediler. Bu araştırma sonuçlarından sonra Loftus bununla da kalmadı ve doksan beşte şöyle bir soruyla geldiler. Biz eğer insanların anılarını sonradan değiştirebiliyorsak acaba hiç var olmayan anılar ekebilir miyiz?
Bu gerçekten çok ürkütücü bir soru. Neden böyle bir soru <laughs> sordular bilmiyorum. Ama gerçekten tam da düşündükleri şeyi yaptılar. Şöyle bir düzenek hazırladılar. İnsanlara yakın çevrelerinden abileri, amcaları, teyzeleri gibi yakınları onlara ait olduklarını düşündükleri beş anılarını anlattılar. Ama aslında bu anılardan bir tanesi yalandı. Ekme bir anıydı. Ve bu ekme anılar aslında başımıza gelse asla unutmayacağız dediğimiz türden şeylerdi. Mesela işte bir alışveriş merkezinde kaybolmak, denizde boğulmak, bir hayvan saldırısına uğramak gibi anılardı. İnsanlar bu anıları benimsediler ve hatta bunların üzerine yeni eklemeler yaptılar. Örneğin alışveriş merkezinde kaybolduğu anısı ekilen bir insan bir zaman sonra "Aa evet işte beni bulan adamın gömleği mavi keten bir gömlekti, İşte annem beni gördüğünde işte şunları şunları söylemişti" gibi şeyler uydurmaya başladılar. Daha sonra insanlara bu beş anıdan hangisi sizce yalandı, bunlardan bir tanesi gerçek değildi dendiğinde aslında hangisinin gerçek olmadığını da anlayamadılar. Bütün bu deneyler aslında bize neyi gösteriyor? Biz anılarımızı aslında bir kütüphane gibi ciltleyip raflara koymuyoruz. Tam tersine hafızamız anıları ağlar gibi sistemlerle birbirine bağlayarak bizim için anlamlı bir kişisel hikaye oluşturmaya çalışıyor. Bu hikayeyi oluştururken de anılarımızı ne zamansal ne de mantıksal bir sıraya koyuyor. Aslında anıları bir örümcek ağı gibi birbirine bağlayarak saklıyor. Bu ağları nasıl anlayabiliriz? Mesela birisi size üniversiteye giriş sınavıyla alakalı bir anısını anlattığında siz de hemen kendi kişisel sınav hikayenize gidersiniz. Ve o sınavı anı hatırladıktan sonra diyelim ki sınavdan sonra arkadaşlarınızla buluşmuştunuz. Oraya gidersiniz. Oradaki arkadaşlarınızdan birini hatırlarsınız. Belki onunla artık hiç görüşmüyorsunuzdur. Buna şaşırırsınız. O arkadaşınızın son Instagram postuna gidersiniz. Bambaşka aslında sınav muhabbeti yapılırken siz zihninizde bambaşka bir yere gitmiş olursunuz. Eğer biz anılarımızı mantıksal bir şekilde sıraya koyuyor olsaydık ve ciltlere ayırıp saklıyor olsaydık siz arkadaşınıza kadar gidemezdiniz de o an o sınavdaki soruları hatırlardınız. Ki soruları asla hatırlamayız. Çünkü o an oradaki önemli olan şey sorular değildir, sizin sınav kaygınızdır ya da sınavdan sonraki arkadaşlarınızla buluşmanızda yaşadığınız rahatlamadır. Ki zaten anıların tekrar tekrar inşa edilebiliyor olmasını sağlayan şey de anıların bu şekilde ağlar şeklinde saklanıyor olması. Siz bazı anılarınızı tekrar tekrar hatırlamaya çalıştığınızda o anılara dair bağlar güçleniyor. Bazı anılar artık bugün sizin için önemini kaybettiğinde ya da onları hatırlatacak hiçbir şey olmadığında o anıların bağlı olduğu ağlar zamanla zayıflıyor ve belki kopuyor ve onları artık unutmaya başlıyorsunuz. Dolayısıyla sizin bugün nasıl bir hayat yaşadığınız, bugün nasıl bir insan olduğunuz, kendinizi nasıl tanımladığınız, hatta yarına dair hedeflerinizin, hayallerinizin nasıl olduğu Geçmişte yaşanmış, olmuş, bitmiş anılarınızı hatırlarken onları bambaşka şekillere sokmanıza neden oluyor. Bunun aslında en uç örneği de travmatik yaşantılarda meydana geliyor. Travmatik olaylar öyle olaylar ki sizin o güne kadar oluşturduğunuz kendi kişisel hikayenizin bütünlüğüne uymuyor. Orada bir kırılmaya neden oluyor. Benlik algınızın değişmesine neden oluyor. Dolayısıyla böyle durumlarda bazen zihin sizin o travmatik anıya erişiminizi tamamen kaldırabiliyor ve onu tamamen unutmuş olabiliyorsunuz. En başta anılarımızı bir video kaydı gibi kesintisiz ve kusursuz şekilde saklamadığımızdan bahsettim. Ama aslında son anlattıklarımdan da anlayabileceğiniz gibi hafızamız anıları kaydederken aslında video kaydından çok daha aktif bir şekilde işin içine duygularımızı, kişiliğimizi, yeni anılarımızı, hayallerimizi de katıyor. Hafızanın yeniden inşası konusu beni ilk duyduğumda çok heyecanlandıran bir konu olmuştu. Psikoloji alanında hafıza çalışmalarını da çok derinden etkileyen bir çalışma bu. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Videoyu hazırlarken yararlandığım kaynakları aşağıdaki açıklama kutusuna bırakacağım. Ayrıca Loftus'un bu deneyleri daha detaylı bir şekilde anlattığı bir TED Talk'u var. Onun da linkini aşağıya bırakırım. Daha fazlasını öğrenmek isteyenler orayı da inceleyebilirler. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.